Ali Babacan'ın oyu %1 bile değil. Şimdi çıksınlar Türkiye'de, şimdi anket yapsınlar. Şu anda seçim yok, bir şey yok. %1 çıkmaz. Nasıl oluyor da sen %1 bile olmayan adama 15 milletvekili ver? Ulan ne tokatladı. Tokat Davutoğlu'nun yaptığı.
Ama gerçekten büyük tokat baba.
Çok büyük tokat. O şeyin yaptığı.
Ve şeyde Cumhurbaşkanı da acayip kullanıyor.
<laughs> Gültekin Uysal'ın yaptığı. O şamar kadife eldiven var.
5'ten. 5 değil mi?
Ali Babacan'ın tokadı öyle diyor. Onda kadife eldiven var. Onda kraliçenin eldiveni. Hoppa diye gel bakayım hadi. 15 taneyi takır takır düşürdü aşağı, bitti. Geçmiş olsun.
Ben sana Ali Babacan'ı vereyim. Yani Sinan Oğan'ı değil de Ali Babacan şimdi bir çok enteresan bir şey oldu.
Hı. Ali Babacan. Ver.
Niye mesela Gelecek Partisi 10 milletvekili, Babacan'ın partisi DEVA 15 milletvekili, hatta daha da şey yaptı. Ya bana 5 tane daha milletvekili verin de ben bir grup kurayım. <laughs> Ya bir 5 lira daha versene.
Öyle gibi oldu ya bu.
<laughs> Vallahi yemin ediyorum aynı öyle oldu. Abi 100 lira veriyorsun. Bir 100 lira daha versene. Ne olur hadi.
Sinyal olur da bu kadar olur.
<laughs>
<laughs> Şimdi soru ne? Bu adam 15 tane vekili nasıl aldığıyla başlayalım mı?
Evet.
Tamam, bu adam 15 tane vekil almadı. Bu adam 15 tane vekil verildi. Kim tarafından? Londra tarafından. Kılıçdaroğlu'na 300 milyar para vereceğim diyen adamlar var ya.
Evet.
300 milyar diye para vereceğim dediği, borç vereceğim size, kıskacı alacağım sizi dedi.
Milyar dolar.
300 milyar dolar borç para vereceğim sizi de kıskacı alacağız diyen Londralı tefeciler var ya. Londracı tefecilerin ayarlamasıdır bu 15. Ali Babacan'ın yüzde kaç oyu varmış da 15 milletvekili alıyormuş. 3 alsa, 2 alsa diğeri gibi adam.
Ayrıcalığı ne?
İşte ayrıcalığı Londra. O Londra ayrıcalığı nereden çıktı? Bir bıyık altından böyle gülen bir adam var. Kim o? Abdullah Gül. O Abdullah Gül'ün buradan bıyığından böyle bir şey uçtu. London Eye, hop, Tower Bridge, hop, 5 numaralı ev, 15 milletvekili, 300 milyar dolar para, o iş biz de hallederiz. Okey, yürü, şak. Anladın mı sistemi? Bu öyle kolay bir şey değil.
Allah Allah.
Şaka değil. Nereden alıyorsun sen 15 milletvekili öyle havadan bedavaya? Kim veriyor sana?
Abdullah Gül ne alaka abi?
Abdullah Gül'dür Deva Partisi, bütün Londra organizasyonu bilmem ne. Nasıl ne alaka?
Senin programın adı Ennel alakaysa. <laughs> Ama çok enteresan bir şey söyledin yani.
Tabii. Dikkat etsinler. 3 tane 5 tane anlardım. 5 tane bile anlamam. Ali Babacan yüzde kaç oyu varmış?
Yok ki oy. Hayır şöyle yok. Yani bilmiyoruz. Abi CHP'nin oyu 25 değil mi?
Yani
25 aldı mı?
evet aldı.
Ya CHP 23-22?
Ali Babacan'ın oyu %1 bile değil. Şimdi çıksınlar Türkiye'de, şimdi anket yapsınlar. Şu anda seçim yok, bir şey yok. %1 çıkmaz. Nasıl oluyor da sen %1 bile olmayan adama 15 milletvekili? Ulan ne tokatladı. Tokat Davutoğlu'nun yaptığı.
Ama gerçekten büyük tokat baba.
Çok büyük tokat. O şeyin yaptığı.
Ve şeyde Cumhurbaşkanı da acayip kullanıyor.
<laughs> Gültekin Uysal'ın yaptığı. O şamar kadife eldiven var.
5'ten. 5 değil mi?
Ali Babacan'ın tokadı öyle diyor. Onda kadife eldiven var. Onda kraliçenin eldiveni. Hoppa diye gel bakayım hadi. 15 taneyi takır takır düşürdü aşağı, bitti. Geçmiş olsun. İyi plandı. Plan fena duvara çarptı. O yüzden diyorum Türkiye uçurumdan döndü diye.
Şu anda Kemal Kılıçdaroğlu bu milletvekilleri bir de Tayyip Erdoğan da kullanmaya başladı ya hani bu tartışmaya açın beyler. Siz 169 tane milletvekili almıştınız. Bak 129 kaldı. Yani pişman mıdır ulan ben ne yaptım? Niye verdim ben bu milletvekili?
Pişman, o pişman olamaz yani. O sanki vermeyeceğim deseydi vermeyeceği bir şey miydi o yani? O kimmiş ona mı soracaklar? CHP'den milletvekili alacak Ali Babacan da Kılıçdaroğlu'ndan onay mı isteyeceklermiş yani?
Herhalde.
Yok ya. Kılıçdaroğlu kim ya? Kim sorar Kılıçdaroğlu?
Kimden onay alacak?
Londra.
He?
Londra. Londra ayarladı, talimatı verdi.
300 milyardan dolayı.
300 milyardan dolayı değil ya, Abdullah Gül'den dolayı. Londra ayarladı.
Abdullah Gül hala bu işin içinde mi?
Tabii ki bu şimdi yeni Çatı Partisi meselesinde de bu işin içinde.
Ne Çatı Parti ne?
İşte 15 tane Ali Babacan milletvekili var.
Evet.
3-5'te oradan toplarız. Yeni bir çatı parti yaparız.
Nereden toplayacak?
İşte belki Ahmet Davutoğlu gelir diyorlar. Ahmet Davutoğlu gelmez.
Bir dakika. Şu şimdi Deva ve Gelecek bir taraf.
Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan anlaşamazlar. Anlaşamazlar. Yani piyasa söylenen muhabbet şu. Bize 5 tane vekil lazım grup kurmak için. Başka partilerden adamlar da gelsinler de bir çatı şey kuralım.
Şimdi bak CHP'nin grubu var mı?
Var.
Kemal Kılıçdaroğlu milletvekili değil.
Değil ama CHP'nin var.
Konuşabilecek.
Gelip grupta konuşabiliyor.
Evet. Evet. Konuşabiliyor.
Ama grupta bir şey yapamıyor. Şimdi 15 tane Ali Babacan mesela şey yapsalar olabilir mi yani? Belki Fatih Portakal diyor ya ben size akıl vereyim diyor. Ben bir akıl da biz verelim. Mesela eş genel başkan olabilir mi? Bir hafta Ali Babacan konuşsa, bir hafta <laughs> Ahmet Davutoğlu konuşsa. Vallahi bak.
Şimdi onlar bir çatı partinin peşindeler. Küçükler toplanıp 20 kişiyi bulup. Neden? Şimdi normalde Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu asla anlaşamazlar.
Hı hı.
Aynı partide olamazlar yani. Abdullah Gül izin vermez zaten böyle bir şeye. Fakat mecburen bir araya gelmek zorundalar. Sebebini söyleyeyim mi? Eğer bir araya gelip bir parti olamazlarsa belediye seçimlerine nasıl girecekler?
Giremiyorlar mı?
Parti nasıl girecek? Hangi parti adına girecek? Ne olacak? Öbür partinin ittifak devamı, ittifakın altından mı şey alacaklar kendilerine?
İttifak devam edecek abi.
Belediye. İşte ittifak.
Alamazlar işte. Orada öyle bir şey yok.
İşte o zaman ne olacak? Bunların hepsinin birer, ikişer, üçer belediye ihtiyacı var. Bak abi bunlar ölecekler 3 ay sonra. Ellerinde belediye yok. Ellerinde para kaynağı yok. Bunu,
Abi ellerinde CHP var. Sen niye öyle diyorsun?
tamam. CHP artık daha bir şey kaptırmaz bunlar, koklatmaz. Bitti o dönem. Tamam mı? Şu, çoktan bitti o balayı. Boşandılar onlar şu anda. Tabii ki. Ya bir kere orada bir kaçak, yasak aşk da vardı metre SDP. Bunlarla bari nikahlıydı ilişki. HDP ile nikah da yok.
Hı.
HDP aman sen görünme, aman sen görünme, seni görürler laf edirler, dur dur sen görünme, dur dur sen görünme. Onun metres muamelesi. Direkt HDP-CHP ilişkisi zaten şeydi yani, böyle oturuyorlar. Ben ne zaman ortaya çıkacağım? Dur kızım, milletin ağzı torba değil. Ben ayarlıyorum. Vallahi seni seviyorum. Beni alacaktın, söz ver. Dur Allah'ını seviyorsan ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çok güzel anlatıyorsun.
Tamam yani HDP ile ilişki hep öyleydi. Ne yapıyorsun ya? Ama sen hep beni saklıyorsun, yoksa benden utanıyor musun? Ya utanma ne utanması? Milletin ağzı torba, kurban olayım sana ne lazım falan. Sürekli HDP'yi öyle oyalıyorlar metres gibi orada. Bunlara da kıydık sizle nikah falan yaptılar. Bu plan patladı. Şimdi HDP Ümit Özdağ bahane dedi. Aha, Ümit Özdağ getirdim diyor. Irkçıyı getirdim benim. Şimdi ne olacağını yapıyor. HDP bir yerden diş kaşıyor.
Şey çıkardılar ama. 2024'te böyle yok. Gizli kapaklı bilmem ne falan yok öyle bir şey. Dedi öyle yok. Yasak aşk yok.
<laughs> Var var.
Ya dedi nikah kıyacaksın <laughs> ya da nikah kıyacaksın kardeş.
Var. Şimdi bunlara belediye lazım. Belediyesiz olmaz, yürümez bunlar. Ne yapacaklar? Sistem şöyleydi eskiden. Bunlar 3 kişi iyiydiler. Bunlar 3 silahşör. Kılıçdaroğlu, Akşener, Demirtaş. Bu 3 silahşör iyiydi. Bu 3 silahşör Ekrem İmamoğlu'na kazandırdı. Dediler ki bu model iyi, bu modeli tutturalım. Gene anlaşalım, şey yapalım. Öbür küçükler diyorlar ki hani bize, biz ne olacağız diyorlar. <laughs> Arayışı da o. Şimdi onlara da diyorlar ki arkadaş sen diye bir şey yok ya.
Siz kimsiniz ya arkadaş diyorlar.
Ama şimdi diyor.
Şimdi diyor.
Yani bak şey oldu. Tayyip Erdoğan atı alan Üsküdar'ı geçti. Ola biz ne yaptık?
Kafasızlık, başka hiçbir şey değil.
Abi.